Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün 18 Mart 2021. Öncelikle hepinizin Çanakkale Zaferi'ni kutluyorum. Size bir duyurum olacak. Bir hafta sonra yani 25 Mart 2021 Perşembe gününde Amerika'nın en ünlü Türk avukatlarından Ayhan Ogmen Bey ile bir röportaj videosu gerçekleştireceğiz. Ve bu videoda sizden gelen sorular Ayhan Bey'e sunulacak. Ayhan Bey de içlerinden mantıklı ve güzel olanları cevaplandıracak. Bu yüzden beni takip eden, bu videoyu izleyen arkadaşlarım Gezgin Bir Sezgin Instagram adresini takip edip o en son paylaşacağım postun altına sorularını yazarlarsa o ve beğenirlerse, aynı zamanda beğenmeniz de gerekiyor. Yorum yazan ve beğenen arkadaşlarımın arasından sorular Ayhan Bey'e iletilecek. Ve sizden istediğim bir şey de kanalı takip etmek. Instagram adresimi takip ederseniz yakında Brezilya'ya gideceğim. Brezilya'dan da çok güzel storyler, çok güzel fotoğraflar, çok güzel videolar gelecek. Onları da kaçırmamış olursunuz. Yani bu 3 olanağı sağlayan arkadaşlarım fotoğrafı, son göndereceğim fotoğrafı beğenmek, altına sorularınızı yazmak ve Instagram adresimi takip etmek. Yapacağınız şeyler bunlar. Bunları yaparsanız Ayhan Bey'e soracağım sorular sizlerin sorduğu sorular arasında olacak. Yani o sorulardan Ayhan Bey'in beğenip cevaplamak istediği soruları kendisi belirleyecek. Bu yüzden sizden ricam Instagram adresimi takip edip son fotoğrafı beğenip sorunuz varsa iletmek, bu kadar basit. Ayrıca bir duyurum daha var. Miami'ye gideceğimi söylemiştim. Miami'ye taşınacağımı söylemiştim. Onda da bazı gelişmeler oldu. Şu an ben onu biraz daha erteledim yaşanan gelişmeler sonrasında. Yani Miami'ye hala taşınmak istiyorum ama şu an burada durmam gerekiyor. Bir süre daha burada olmam gerekiyor. O yüzden bir süre daha New York'ta kalacağım. Bunu da size bilgilendirmek istedim. Çünkü daha önceki videomda size gideceğimi söylemiştim ve sizi bu konuda bilgilendirmek istedim. Miami'ye gezmeye gideceğim. Öncelikle Miami'ye gideceğim. Orlando'da bir arkadaşım var. Onu ziyaret edeceğim. Ondan sonra oradan Brezilya'ya geçeceğim. Brezilya'dan tekrar Miami'ye geleceğim. Miami'de yine biraz daha zaman geçireceğim. Oradan size çok güzel videolar, fotoğraflar gelecek. Instagram adresimde de paylaşacağım. Aynı zamanda. Ondan sonra da New York'a geri döneceğim. Yaklaşık 3 hafta Brezilya'da kalacağım ve herhangi bir değişiklik olmazsa son dakika. Zaten bir değişiklik olursa yine sizi bilgilendireceğim.
Ve böylelikle tekrar New York'a gelmiş olacağım. Yakın bir zamanda Work and Travel'ı 7 kez yapmış bir arkadaşımla yine röportaj videosu gerçekleştireceğim. Ona da herhangi sorularınız varsa onu da Instagram adresimden yine aynı posta yazabilirsiniz. Kendisi 7 kez Work and Travel yaptı. Türkiye rekoruna sahip. Muhtemelen dünya rekoru da ondadır. Aynı zamanda şu an burada İngilizce öğretmenliği yapıyor. Kendisi zaten hayat hikayesini anlatacak. Nasıl geldi, nasıl kaldı, nelerle karşılaştı. Çok güzel bir video olacak. Takipte kalmanızı öneriyorum. Lütfen bildirim butonlarını da açmayı unutmayın ve böylelikle videoyu kaçırmamış olacaksınız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bir duyuru videosuydu dediğim gibi. Çok yakın zamanda çok güzel videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın, arkadaşlarınıza söyleyin. Onlar da izlesinler. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Çok yakın bir zamanda çok güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.